Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Zafer Kazak. Bugün sizlerle birlikte Scratch uygulamasıyla elma toplama oyunu geliştireceğiz. İlk önce ben Scratch uygulamasına girdim, yaratmaya başlayın dedim. Evet sevgili arkadaşlar, burada şunu yapacağız. Benim için gerekli olan kuklaları yüklemem lazım, arka planı yüklemem lazım. Ben şunu yapıyorum, benim kedi kuklasıyla işim yok. Daha sonra kukla yüklemem için şunu yapıyorum arkadaşlar. Bana bir sepet niyetine kullanacağım form ekledim. Daha sonra elma ekleyeceğim arkadaşlar. Bir tane de elma ekledim. Elma toplama oyunu geliştireceğiz. Bir de arka plan ekliyorum ben burada arkadaşlar. Bunu ekledim. Daha sonra sevgili arkadaşlar, benim form burada olsun. Bunun boyutunu biraz büyütüyorum. Kaç yapalım? 130 yapalım. Bir saniye. Elmayı küçültelim. Elmayı 70 yapalım. Sepetimi seçtim buradan arkadaşlar. 130 yaptım. Evet. Daha sonra arkadaşlar burada bizim için istediğiniz kadar elma aslında ekleyebilirsiniz. Ben elmayı şu şekilde ekleyeceğim arkadaşlar. İki elma daha ekleyeceğim. Burada kopyasını çıkar dedim. Ve elmalarımı ekledim. Daha sonra arkadaşlar koduma geçiyorum. Kodumu şu şekil yapıyorum. Benim ilk önce bu uygulamada asıl mantığım olan sepetimi sağa sola doğru götüreceğim. Elmalarım yukarıdan aşağı düşecek ve düştükçe benim sepetime değen her elma için puan toplayacağım aslında ve bunu belli süre aralığında yapacağım. Ben bunun için sepetimi seçtim. Şimdi kodumu yazmaya başlayacağım arkadaşlar. Olaylar kısmından tıklandığında dedim. Daha sonra sepetimin konumunu, yani ben her bayrağa tıkladığımda benim sepetimin konumu bu olsun. Daha sonra arkadaşlar yine kontrole geliyorum. Sürekli tekrarla diyorum. Şimdi sepetimi sağa sola doğru götüreceğim için eğer ise şartını kullanacağım. Harf kullanacağım. Diyeceğim ki mesela klavyeden arkadaşlar ben şunu yapacağım. Basılı mı? Boşluk tuşuna basılı mı görüyorsunuz. Ancak ben boşluk değil de klavyeden diyeceğim ki A ve S'yi kullanacağım. Ben burada S diyeceğim. Benim S tuşum basıldığında benim sepetim sağa doğru gitsin. Yani hareket kısmından X konumunu belirliyoruz arkadaşlar.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Evet, X konumunu değiştir dedim ve 10 dedim.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Daha sonra arkadaşlar yine bu sefer sola gelmesi için, sola doğru gelmesi için yine bir eğer döngüsü kullanıyorum.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Ben burada şunu yapacağım ancak sağ tıkladım bu eğerin içine.
And
Kopyasını çıkardığım zaman ne yapacağım arkadaşlar? Aynısını çıkardım. Ancak sola doğru geleceğinden dolayı ben diyorum ki bu işlemi de A'ya basarak halletmek istiyorum. Tıkladım ve bunu da zıt yöne gelebilmesi için arkadaşlar eksi 10 dedim.
Daha sonra şunu yapacağım arkadaşlar. Benim sağa sola, yani böyle tıkladığımda A ve S'yi gördüğünüz gibi tıkladığımda ne oluyor arkadaşlar? Sepetim hareket ediyor. Benim sepetin hareket etmesi bu. Daha sonra şunu diyeceğim. Bayrağa tıkladığımda yine bunun için de arkadaşlar iki tane değişken tanımlamamız lazım.
When you want to get off the darkest ground,
Değişkenler kısmına geliyorum. Ben burada şunu yapıyorum. Bir süre değişkenini oluşturacağım.
you should grow feathers and see this too.
Ki benim için puan değişkeni olması lazım arkadaşlar. Ben buraya da puan diyorum. Puan değişkeni. Evet arkadaşlar, puanı üst aldım. Süreyi alt aldım. Fark etmiyor. Siz istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bunu yaptım. Daha sonra buraya geliyorum. Ben her bayrağa bastığımda benim sürem sıfırdan başlasın diyorum. Süre değişkenim sıfırdan başlasın. Daha sonra diyorum ki bunu kaç defa tekrarlamam lazım? Benim sürem kaç saniye olsun arkadaşlar mesela? Ben 20 saniye diyorum. Yani 20 saniye boyunca bunu tekrarla. Daha sonra saniyelerimin ilerlemesi için ve sürede görünmesi için ben şunu yapıyorum arkadaşlar. Bir olaylar şimdi kontrol kısmından bir saniye bekle diyeceğim. Bir saniye bekledikten sonra benim nasıl değişiklik gösterecek süre? Yine değişkenler kısmından süre bir kadar değiştir diyeceğim. Ancak buradaki değişkeni tıkladım. Süre. Yani bir saniye bekle, bir arttır, bir bekle, bir arttır. Bunu kaç saniye kadar tekrarlayacak? 20 defaya kadar tekrarlayacak. Şimdi buraya kadar tamam arkadaşlar. Yine bir eğer döngüsünü kullanacağım. Burada. Eğer. Eğer diyeceğim. Operatörler kısmından benim sürem eşittir. Benim sürem eğer eşitse 20 saniye. O zaman değişkenlere geldim. Süremi aldım. Getirip bıraktım. Eşittir 20'ye dedim. O zaman ne yapacak arkadaşlar? Bana şu mesajı versin. Kaç puan aldım ben diyelim. Görünüm kısmından bunu getirdim. Bana şunu desin arkadaşlar. Operatörlerden şeyi ekleyeceğim ben. Ve birleştiri alacağım burada. Daha sonra ben bunu bıraktığımda arkadaşlar diyecek ki bana puan yazacak. Yani benim puan kısmımı yazacak. Değişkenlere geldim. Puan aldım. Kaç puan aldım diyelim yarışma sonunda. 100 puan aldım. Ne yazacak buraya? 100 aldınız diyecek ve bana şurada şu mesajı verecek. Aldınız yazsın. Aldınız. Tebrikler.
Burada siz istediğiniz gibi kendinize özgü mesajlar ekleyebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar yine kontrol kısmından bak bir saniye bekle diyor. Yani benim yazımı bir saniye boyunca gösterecek. Ben burada 3 saniye beklesin diyorum ekranda. Ve ne yapacağım arkadaşlar? Tümünü durduracağım. Benim aslında sepete ekleyeceğim buraya kadardı. Bak sürem 20 oldu ve bana ne dedi? 0 aldınız, tebrikler diyor. Şimdi bunu istediğiniz gibi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Benim buraya kadardı sepete ekleyeceğim kodlar. Şimdi elmaya yükleyeceğimiz kodlara, bunun içinse elmayı seçtik. Şimdi elmaya yükleyeceğimiz kodlara geliyorum. Elmada ise şunu yapacağız arkadaşlar. Ben yine şunu diyorum. Benim birinci elmam seçiliyken olaylar kısmına geldim. Diyorum ki bayrağa tıkladığımda benim elmam her bayrağa tıkladığımda rastgele konuma gidecek. Yani sağa gelecek, sola gelecek, orta. Bunun için hareketler kısmına geldim. Rastgele konuma git dedim. Daha sonra Y konumunu ben 180 yapıyorum arkadaşlar. 180 yaptım. Elmamın konumunu. Şimdi bu işlemi sürekli tekrarlayacağımdan dolayı arkadaşlar sürekli tekrarla diyorum ve Y konumunu 5 değiştir. Ama eksi 5 olarak değiştireceğiz arkadaşlar. Yine bu hızına göre siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şunu yapıyorum. Y konumunu eksi 5 çünkü aşağı doğru inecek arkadaşlar bu elma. Aşağı olduğu için, zıt yönde olduğu için eksi 5 dedim ben. Bak gördüğünüz gibi ekranda eksiye bastığımda oldu? Zıt yönde aşağı doğru düştü. Daha sonra şunu yapıyorum arkadaşlar. Eğer ise şartımı kullanacağım yine. Ve burada şunu diyorum. Eğer benim y konumum, o zaman ne yapacağım? Operatörlere geleceğim. Küçüktür. Bak. Benim y konumum, y konumunu getireceğiz. Bıraktım. Küçükse kaçtan arkadaşlar? Eksi 170'ten diyeceğim. Eksi 170. Yani benim y konumum küçükse eksi 170'ten, o zaman ne yapacak arkadaşlar?
Hold me close till I get up.
Rastgele herhangi bir konuma gidecek.
Time is barely on our side.
Yine rastgele gidecek.
I don't wanna waste what's left.
Ve ne yapacak arkadaşlar? Y konumunu 180 yapacak.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Bak. Geldi. Gördünüz. Bak. Bunun için ne yapıyorum? 180 diyorum ki tam üstten düşsün diye arkadaşlar.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
Y konumunu 180 yap dedi. Evet, bak gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Ekran rastgele gitti. Daha sonra şimdi puan değişkenini yapıyoruz arkadaşlar. Peki puanda nasıl değişiklik yapacağız? Yine ben dedim ki bayrağı tıkladığımda arkadaşlar bir değişkenler kısmından diyeceğim.
Her bayrağa tıkladığımda benim puanım kaç olacak arkadaşlar? 0. O zaman puanım 0 olacak. Daha sonra bu işlemi yine sürekli tekrarlayacağımdan dolayı arkadaşlar kontrol kısmına geliyorum. Sürekli tekrarla. Ve eğer döngüsünü kullanacağım. Eğer ise
When you want to get off the darkest ground,
burada şunu diyeceğim arkadaşlar. Benim elmam bol, yani sepetime değiyor mu?
you should grow feathers and see this too.
O zaman nereye geliyorum arkadaşlar? Algılama kısmına geliyorum. Bak burada değiyor mu? Fare imleci diyor ama arkadaşlar ben buraya tıkladığımda boğumlu seçtim. Yani sepetime değiyor mu? Peki sepetime değiyorsa ne tür bir değişiklik olacak? Ben buraya istersem ses de ekleyeyim. Yani her sepetime değdiğinde bir ses çalsın. Bunu seçtim. Buradan istiyorsanız kendiniz de kaydedebilirsiniz zaten arkadaşlar. Daha sonra her benim sepete değdiğinde puanıma kaç arttırsın? 5, 10 kalmış bir şey. Ben 10 yapacağım. Bunun için ne yapıyorum? Yine değişkenler kısmına geliyorum. Kadar değiştir diyor değil. Yani her değdiğinde arkadaşlar puanımı ben 5 diyeyim arkadaşlar. Her elma değdiğinde 5 puan arttırsın bana. Daha sonra şunu diyeceğim. Değiyor ya arkadaşlar. Yine rastgele bir konuma gidecek ve tekrardan başa alacak. O zaman konuma git. Yine konumu kaç olarak yapacağız arkadaşlar? Y konumu 180 olarak yapacağız. Yaptık. Aslında arkadaşlar bakın buraya kadar bak durdurdum. Tekrar başlattığımda bak gördüğünüz gibi her elmam sepetime değdiğinde ne oluyor? Beşer puan artıyor. Durdurdum. Peki arkadaşlar ben bu elma için aynısını yükledim. Normalde geriye kalan bütün elmaları da bu kodları yüklemem lazım. Ben bunun için ise şunu yapıyorum. Bu elmamı seçtim. Yalnız şunu yapıyorum arkadaşlar. Bakın kodlarımı tutuyorum, sürüklüyorum. Bıraktım. Geldi mi? Gelmiş. Diğer kodumu da getireceğim. Burada bak tek tek yazmak yerine kopyalıyorum arkadaşlar. Bıraktım ve geldi. Üçüncü elmam için de aynısını yapıyorum. Yine buradan tutuyorum, sürüklüyorum. Bıraktım. Yine bunu da aynısını yapıyorum arkadaşlar. Bıraktım. Bak üçüncü elmama baktığım zaman da gelmiş mi? Gelmiş. O zaman sevgili arkadaşlar bakın. Benim kod kısmı buraya kadardı. Bayrağa bastım. Bak. Bak. Kaç saniye kadar devam edecek arkadaşlar? Bunu 20 saniyeye kadar devam edecek. Ve 20 saniyenin sonunda bakalım bize ne mesaj verecek.
Bak ne diyor? Siz aldınız. Tebrikler dedi ve 3 saniye bekledi arkadaşlar. Oyunu bitirdi. Sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakıyorsunuz.